Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde üç dört beş yayınlarının doğruda açılar konusunu işleyeceğiz. Hem konu anlatımı hem de biraz soru çözümü yapacağız. Öncelikle açı kavramından bahsedelim. Ee, başlangıç noktası aynı olan iki ışının birleşimine biz açı diyoruz arkadaşlar. Örneğin şekilde gördüğümüz üzere O A ve O B ışınları arasında kalan alfa açısıdır. L M ve L K ışınları arasında kalan e, da beta açısıdır. Biz arkadaşlar açıyı ölçüsüne göre sınıflandırıyoruz. Burada bir ışın çize-, çizecek olursak şuradan O A ışını, bir de O B ışını alalım arkadaşlar. Bu A O B doğrusal olduğu zaman arasında kalan açının ölçüsü yüz seksen derecedir ve biz bunu arkadaşlar doğru açı deriz. Yine şurada O, şurada A noktası, şurada bir B noktası alalım. Burada O A ve O B ışınları var arkadaşlar. Biz O A ışını kendi etrafında tam tur döndürdüğümüz zaman elde etmiş olduğumuz açıya tam açı diyoruz ve bu tam açının ölçüsü de üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. Birbirini kesen iki doğrunun karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşittir. Örneğin burada şu iki açımız e, x'in e, her iki açının ölçüsü de x kadardır. Mesela bunun biz ölçüsü kırk kadar dersek buradaki açı kırktır. Buradaki açının ölçüsü yüz kırk derece ise karşısındaki açının ölçüsü de ters açıdan yine yüz kırk derecedir. Karşı durumlu açılar D bir ve D iki doğruları paralel olmak üzere iki paralel doğruyu üçüncü bir doğru keserse arkadaşlar, e, biz şuradan birbirine bakan açıların toplamı yüz seksen derecedir deriz. Bakın bu açılar arkadaşlar X ve Y açıları birbirine bakıyor. Burada X ve Y'nin toplamı yüz seksen derecedir. Buradaki açılara da biz arkadaşlar şöyle A açısı ve B açısı diyelim. Yine bu açılar birbirine bakıyor. O zaman A ve B açıların toplamı yüz seksen derece olması gerekir. Arkadaşlar biz bu şeklinden dolayı bu kurala şöyle de diyebiliriz. Şurası X, şurası Y olsun. Bu bir U'ya benziyor arkadaşlar. Buna U kuralı da diyebiliriz. Eğer kodlaması böyle daha kolay oluyorsa U kuralı diyebiliriz. Karşılıklı açılar, karşılıklı doğrular birbirine paralelse bu içeride kalan açıların toplamı da yüz seksen derece olur. Ee, yine açılarını arkadaşlar, açıları biz e, ölçülerine göre sınıflandırıyor, sınıflandırıyoruz demiştik. Örneğin bizim açımız arkadaşlar doksan dereceden küçükse bu açıya biz dar açı deriz. Eğer e, iki tane ışın birbirini dik kesiyorsa, yani aralarındaki açı doksan derece ise biz buna dik açı deriz. Eğer iki ışının arasında kalan açının ölçüsü yüz seksen ile doksan derece arasındaysa buna da biz geniş açı deriz.
Ee, komşu iki açının toplamı arkadaşlar eğer doksan dereceyi verirse biz bu açılara tümler açılar deriz. Burada X ve Y açıları tümler açılardır. Komşu iki açının toplamı yüz seksen derece ise burada şekilde olduğu gibi arkadaşlar bu açılara da biz bütünler açılar deriz. Alfa ve beta birbirinin bütünleri olan açılardır. Yöndeş açı nedir? Yöndeş açı da yine D bir ve D iki paralel olmak şartıyla üçüncü bir doğru her ikisini aynı anda kesmişse arkadaşlar aynı yöne bakan açıların ölçüleri birbirine eşittir deriz. Örneğin burada arkadaşlar şu turuncu açılarımız nedir? Her ikisi de aynı yöne bakıyor. Dolayısıyla bu iki açının ölçüsü birbirine eşittir. Burası alfa ise buradaki açının ölçüsü de alfa kadardır. Yine burada mavi açılarımıza baktığımız zaman bu mavi açılarımız da arkadaşlar aynı yönlere bakıyor. O zaman bu iki açının ölçüsü de birbirine eşittir. Yani burası beta kadarsa buradaki açının ölçüsü de beta olması lazım. Yine bunların alt kısımda kalan açılara bakarsak arkadaşlar buradaki açıların ölçüleri de bakın bu açının ölçüsü de şuradaki açının ölçüsü yine birbirine eşit. Çünkü aynı yöne bakıyorlar. Buradaki açı arkadaşlar yine şuradaki açıyla aynı yöne baktığından dolayı bu açıların ölçüleri de birbirine eşittir diyebiliriz. İç ters açılar. İç ters açıları da şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. D bir ve D iki birbirine paralel olmak şartıyla yine üçüncü bir doğru her ikisini aynı anda kesiyorsa şöyle bir Z harfi çizdiğimiz zaman bakın arkadaşlar şurada bir Z harfimiz var. Bu Z harfinin içinde kalan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani buradaki açı alfa kadarsa buradaki açının ölçüsü de alfa olması gerekir. Biz bunu arkadaşlar Z kuralı da deriz. Eğer kodlamak istersek böyle de aklımıza kodlayabiliriz. Z kuralı. Yine şurada bir ters Z'miz var arkadaşlar. D bir ve D iki arasında şöyle bir ters Z var. Bu ters Z'nin içinde kalan açıların ölçüleri de yine birbirine eşit olur. Buradaki açının ölçüsü beta kadarsa buradaki açının ölçüsü de beta'dır diyebiliriz. Hem normal Z hem ters Z için bu iç ters açıları kullanabiliriz demek ki. Evet, D bir ve D iki arkadaşlar biraz önce bahsettiğimiz gibi e, paralel iki doğru olmak üzere şuradaki açılar neydi? Karşı durumlu açılardı. O zaman buradaki iki açının toplamı ne olması lazım? yüz seksen derece olması lazım. <clears throat> Bu durumda x artı yetmiş ve üç x eksi elli eşittir yüz seksen deriz. Bu ifadeyi düzenlediğimizde arkadaşlar dört x artı yirmi yüz seksen ise dört x yüz altmış gelir. X açısının ölçüsü de kırk derecedir.
Evet, örnek sorumuzda arkadaşlar D bir ve D iki birbirine paralel verilmiş. Buna göre x açısı sorar. Biz buradan arkadaşlar x açısının köşesinden buradaki D bir ve D ikiye paralel olacak şekilde bir doğru çizsek. Bu durumda arkadaşlar bunlar birbirine paralelse yöndeş açılardan şuradaki açıyla şuradaki mavi açının ölçüsü birbirine eşittir. Dolayısıyla burası elli dört derecedir diyebiliriz. Ee, aynı şekilde arkadaşlar bu iki doğru birbirine paralelse, şurada D üç diyelim. D üç ile D iki birbirine paralelse yöndeş açılardan buradaki açı kırk altı derece ise buradaki açının ölçüsü kırk altı derece olur. Bu durumda arkadaşlar x'in ölçüsü elli dört ve kırk altının toplamına eşittir. Yani x açısı buradan yüz derece olarak bulunur. Evet, burada D bir ve D iki doğruları birbirine paralel verilmiş. Bu durumda C ve B açıları arkadaşlar karşı durumlu açılardır. Karşı durumlu açıların toplamı da yüz seksen dereceydi. O zaman üç x ve iki x eşittir yüz seksen. İfadeyi düzenlersek beş x eşittir yüz seksen. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x açısını otuz altı derece olarak buluruz. B A ve D E doğruları bir paralel verilmiş arkadaşlar. altmış ve yetmiş derecelik açılar verilmiş. Alfa kaç derecedir diye sorar. Biz buradan arkadaşlar B A ve E D'ye paralel şöyle C noktasından geçen üçüncü bir doğru çizsek. Ee, şurada dikkat ederseniz bir Z var arkadaşlar. Bu Z kuralından neydi? İçeride kalan açıların ölçüleri birbirine eşitti. Dolayısıyla burası altmış derecedir diyebiliriz. Ee, bir tane Z de arkadaşlar şurada var. Ee, şöyle çizdiğimiz zaman bu içeride kalan açıların ölçüleri yine birbirine eşit olması gerekir. Burası da alfa gelir. Doğru açının ölçüsü yüz seksen dereceydi. Demek ki yüz otuz artı alfa yüz seksen derece olması gerekir. Alfa buradan elli derece olarak bulunur. Yine D bir ve D iki doğruları birbirine paralel verilmiş arkadaşlar. Ee, biz buradan D bir doğrusunu uzatırsak, şöyle uzatalım D bir doğrusunu. Ee, buradan arkadaşlar şurada bir Z harfi oluştu. Bu Z'de içte kalan şuradaki açıların ölçüleri birbirine eşitti. Dolayısıyla arkadaşlar burası yüz yirmi beştir diyebiliriz. Şimdi bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. Yani bu iki tane açının toplamı yüz yirmi beşi verecek. Demek ki ben yüz yirmi beşten kırk beşi çıkarırsam buradaki açıyı seksen derece olarak bulurum. Buradaki açının ölçüsü seksen ise doğru açı yüz seksen olabilmesi için alfa açısının ölçüsü yüz derece gelmelidir.
Evet, sorumuzda D bir ve D iki birbirine paralel verilmiş arkadaşlar. Ee, bizden alfa açısının kaç derece olduğunu soruyor. Ben burada A, B ve E, D doğrularına yine paralel olacak şekilde üçüncü bir doğru çizsem. Yine bu doğrumuz da diğerlerine paralel. Ee, bu durumda arkadaşlar bakın şuradaki iki tane mavi açının karşı durumlu açılar olduğunu görürüz. Karşı durumlu açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Demek ki buradaki açının ölçüsü otuz derece olması gerekir. Yine arkadaşlar buradan biz A B ve şu K diyelim şuradaki noktaya. K C doğrusu birbirine paralel. Dolayısıyla şuradaki B ve C açısının tamamının karşı durumlu açılar olduğunu görürüz. Karşı durumlu açıların toplamı da yüz seksen dereceydi. Demek ki burası yetmiş derece ise B açısının ölçüsü yüz on derece gelmesi gerekir. Evet, D bir ve D iki doğrularımız birbirine paralel olarak verilmiş. Alfa açısının ölçüsünü bizden istiyor. Ben burada yine arkadaşlar D bir ve D iki doğrularına paralel olacak şekilde tam bu C köşesinden geçen bir doğru daha çizsem. Şurada bir ters Z'miz oluştu arkadaşlar. Ters Z'de şu içte kalan açıların ölçüleri birbirine eşitti. Dolayısıyla burası yüz on beş ise buradaki açının ölçüsü yüz on beş derecedir diyebilirim. Yine burada arkadaşlar bir Z harfimiz daha var. Bu Z harfinde yine içte kalan şu iç açıların ölçüleri birbirine eşittir diyebilirim. Dolayısıyla burası yüz otuz beş ise buradaki açının ölçüsü de yüz otuz beş derecedir. Buradan alfanın ölçüsü yüz on beş ve yüz otuz beş derecelik açıların ölçüleri toplamına eşit olur. Toplamda arkadaşlar alfa iki yüz elli derecedir. D bir, D iki, D üç doğruları birbirine paralel olarak verilmiş. Bakın burada D E F ve G F doğruları birbirine paralelse arkadaşlar şu iki açı karşı durumlu açılardır. Yani karşı durumlu açılarsa bunların toplamı yüz seksen derece olması gerekir. Durumda buradaki açının ölçüsü elli altı derece gelir. Yine biz arkadaşlar bu D bir, D iki, D üçe paralel olacak şekilde C köşesinden geçen bir paralel doğru daha çizsek. Bu durumda da e, şuradaki iki doğru birbirine paralelse bu iki açı karşı durumlu açılar olur arkadaşlar. Karşı durumlu açıların toplamı da yüz seksen derecedir. Buradaki D açısının toplam ölçüsü yüz on dokuz. Demek ki arkadaşlar buradaki açının ölçüsü altmış bir derece olması gerekir. Burada baktığımız zaman arkadaşlar Şöyle A, B ve C'den geçen doğrumuz paralelse şurada bir Z harfi var dikkat edersek. Bu Z harfinin içte kalan açıların ölçüleri birbirine eşit olması gerekir. Buradaki pembe açının tamamı seksen beş derece. Demek ki alfa açısının ölçüsü de seksen beş derece olması gerekir. Yedinci soruya geçmeden önce ben bir kural daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Buna da genel olarak kalem ucu kuralı diyoruz. Burada yine D bir ve D iki birbirine paralel olmak şartıyla buradaki açımız alfa, buradaki açımız beta, buradaki açımız da teta olsun arkadaşlar. Bu üç açının toplamı üç yüz altmış derece olur. Bu da nereden geliyor arkadaşlar? Bunu şöyle düşünebiliriz. D bir ve D ikiye paralel olacak şekilde ben üçüncü bir paralel doğru daha çizersem buradan, buradaki açı alfa kadarsa iç ters açılardan Z kuralından, yani burası alfa. Yine iç ters açılardan arkadaşlar şuraya baktığımız zaman burada bir Z var. Buradaki açıyla şuradaki açı birbirine eşit olması gerekir, teta. Şimdi tam açının ölçüsünü biz üç yüz altmış derece olarak biliyoruz. Demek ki alfa, beta, teta'nın toplamı üç yüz altmış derece gelmesi gerekir. Evet, şimdi yedinci sorumuza baktığımız zaman D bir, D iki, D üç doğruları birbirine paralel olarak verilmiş. Ben buradaki A B doğrusunu uzatırsam arkadaşlar, bakın şurada mavi ile gösterdiğim şu doğrular arasında bir kalem ucu geliyor arkadaşlar. Burada paralel doğrular var. Demek ki şuradaki açıların toplamı üç yüz altmış derece olması gerekir. E o zaman arkadaşlar burası yüz kırk, yüz beş daha iki yüz kırk beş, üç yüz altmış derece olması için yüz on beş derece gerekir. Burası yüz on beş derece. Doğru açının ölçüsü seksen beş, yüz seksen derece olması gerekir. Demek, demek ki arkadaşlar şuradaki açının ölçüsü altmış beş. E burası altmış beş iken şurayı silelim. E, şöyle sildik arkadaşlar. E, buradaki açının ölçüsü de altmış beş derece. Doğru açı yüz seksen derece olduğu için buradaki açıya da elli derece kaldı. Şimdi arkadaşlar biz, e, yine burada rengimizi değiştirelim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bu iki doğru birbirine paralel ve B C C D çizilmiş. O zaman arkadaşlar bu kırmızı ile gösterdiğim yerde yine bir kalem ucu kuralı var. Ne demiştik? Buradaki üç tane açının toplamı, şu üç açının toplamı üç yüz altmış derece olması gerekir. Şimdi burası yüz otuz. yüz altmış beş de burası iki yüz doksan beş. üç yüz altmış derece olması için arkadaşlar buraya altmış beş derece gerekir. Demek ki alfa açısının ölçüsü altmış beş olması gerekir.
Evet, sekizinci ve son sorumuz. Şekil birde katlanabilir A B, B C uzunlukları eşit. Şu uzunluklar eşit. Eşitliğini sağlayan kolları öz çekim çubuğu şekil iki duruma getirildiğinde M P ve K L paralel oluyor. Şu iki doğru arkadaşlar. Şunları çizelim. Bu ikisi paralel oluyormuş. Son durumda verilen açı ölçüleri göz önüne alındığında x kaç derece olur? Şimdi biz tam açının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Demek ki burası iki yüz altmış ise şuradaki açının tamamı yüz derece olması gerekir. E, demişti ki bu kırmızı doğrular birbirine paralel. O zaman arkadaşlar şu kırmızı ile gösterdiğimiz iki açı karşı durumlu açılardır ve toplamı yüz seksen derece olması gerekir. Dolayısıyla burası yüz derece ise buradaki açının ölçüsü seksen derece olmalıdır. Bize arkadaşlar şuradaki e, K M ve M N uzunluklarının eşit olduğunu şekil birde söylemişti. Buradan bu bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla şu tabandaki açıların ölçüleri birbirine eşit olması gerekir. Bu açıların ölçülerini de şöyle bulurduk arkadaşlar. yüz seksenden şu tepe açısını çıkaralım. Burası kaç? yüz on dört derece. yüz seksen eksi yüz on dört altmış altı derece. Bunu ikiye böldüğüm zaman buradaki açı otuz üç derece ve buradaki açı ölçüsü de otuz üç derece olması lazım. Buradaki açının tamamını yüz derece demiştik. yüz dereceden otuz üç çıkarırsak altmış yedi derece kalır. Demek ki x açısının ölçüsü altmış yedi derecedir.